AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, Hicret Mahallesi Sosyal Tesisler ve İyilik Evi'ndeki kadınlar ve çocuklarla buluştu.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, Elazığ'da bir dizi ziyarette bulundu. Milletvekili Balık, Hicret Mahallesi Sosyal Tesisler ve İyilik Evi'ndeki öğretmenler, kadınlar ve çocuklarla bir araya geldi.
Ellerine sağlık ablam, sen de patik mi örüyorsun? O nasıl güzel bir patik örüyorsun?
250 kadının katıldığı 10 dalda gerçekleştirilen kurslarda kadınlarla buluşan Milletvekili Balık, kadınların ürettiği el işi ürünler hakkında bilgiler aldı.
Daha yeni başladınız, yeni öğreniyorsunuz. Bak ben bir tane yapmışım hocam. Ellerine sağlık. Kaç günde yaptın? İşimiz olmasa bir hafta yapıyoruz. Ablacığım siz yeni mi öğreniyorsunuz? Yeni öğrendim. Hadi kolay gelsin.
Kader ablamız dikiyor. Kader ablamız tadilat yapıyor. Milletvekili Balık çocuklarla da bir araya gelirken çocuklar Milletvekili Balık için çizdikleri resmi hediye etti.
Merhaba. Tanışalım mı? Bunu kim yaptı?
Ben
De yaptım. Çok teşekkür ederim. Tolga abisi bunu odada duvarımıza asalım, olur mu? Merhaba. Gel bakalım. Merhaba Akif.
Abdullah hoş geldin söylesene.
Senin ne kadar güzel bir
Abdullah.
Milletvekili Balık'ın desteklerinden ötürü teşekkür eden Hicret Mahallesi Muhtarı Murat Gülbasan, Hicret Mahallesi Sosyal Tesisler ve İyilik Evi'ndeki faaliyetler hakkında bilgiler verdi.
Sayın Vekilim, öncelikle mahallemize yapmış olduğunuz bu ziyaretlerden dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum. Tabii yeni sezon kurslarımız açıldı. İlk ziyaretçimiz sizsiniz. Zaten sürekli gelip gidiyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Mahallemizde 10 tane bayanlara yönelik kurs açmıştık. Burada da çocuklarımıza yönelik iyilik evinde de kurslar açıyoruz. Tabii bu hizmetleri yaparken gerçekten sizin gibi değerli vekilimizi arkamızda görmekten dolayı biz gerçekten çok mutlu oluyoruz. Yani sizin bize vermiş olduğunuz bu desteklerden dolayı biz bu tür işlere giriyoruz. Mahallemin çocuklarına inşallah yakın zamanda bir spor kulübü kuracağız. Ben onlara da başarılar diliyorum.
Hicret Mahallesi'nin örnek bir mahalle olduğunu dile getiren AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, kadınların hem eğitim aldığını hem de ailelerine maddi katkı sağladığını dile getirdi.
Hocalarımız, hakikaten Hicret Mahallesi bu konuda, eğitim konusunda örnek mahallelerimizden biri. Öncelikle halk eğitim kurslarımız hakikaten kadınlarımızı bir araya toplayan, kadınlarımıza yeni öğretiler sağlayan, onlara iş ve meslek edindirmek açısından çok önemli. 10 dalda kursumuz var. Yaklaşık 250 tane kadın kursiyerimiz var.
Bununla birlikte bu kadınlarımız çocuklarıyla birlikte gelip burada hem eğitim alabiliyorlar, hem dönemlerinin sonunda sergilerle, açtıkları kermeslerle, yaptıkları bütün dönem boyunca öğrendikleriyle, yaptıklarıyla ailelerine maddi katkı da sağlayabiliyorlar.
Milletvekili Balık, Hicret Mahallesi Sosyal Tesisler ve İyilik Evi'ne her zaman destek olmaya devam edeceklerini dile getirdi.
Ama benim için en önemli kısmı olan bugün şu anda bulunduğumuz iyilik evi. Gerçekten ben Hicret Mahallesi'nden, bu iyilik evinden iyiliğin yayılarak artmasını, bütün mahallelere örnek olmasını da diliyorum. Çünkü burası yalnızca hayırseverlerle, muhtarımızın, hepimizin katkılarıyla geliştirdiği, devamını sağladığı bir yer. Burada çocuklarımıza hem eğitim veriyoruz, hem öğretim veriyoruz. Gönüllü hocalarımızla, halk eğitim hocalarımızla. Hem onlar okuldan geldikten sonra derslerin yapılmasında yardımcı oluyorlar. Bununla birlikte hocamız bir futbol kulübü kuruyor. Evlatlarımız buraya geldiklerinde kreş hocasıyla birlikte, anneleri kurstayken kreş hocalarıyla birlikte çok güzel zaman geçirebiliyorlar. Birlikte yemek yiyorlar, birlikte çok güzel eğlenceli zamanlar geçiriyorlar. Hakikaten tam iyilik evinin anlamını, iyilik evinin gerçekte karşılığını veren bir yer. Biz de bugüne kadar destek olduk. Bundan sonra da destek olmaya çalışacağız. Hep muhtarımızın ve buradaki gençlerimizin, evlatlarımızın arkasında olacağız. Ben iyiliğin Hicret Mahallesi'nden yayılarak bu evlatlarımızla birlikte bütün Elazığ'a, Elazığ'dan da bütün illere bir örnek teşkil etmesini diliyorum.
Milletvekili Sermin Balık, İyilik Evi için herkesten destek istedi.
Geleceğin nesilleri, geleceğin evlatları, geleceğin cumhurbaşkanı, geleceğin öğretmeni, geleceğin polisi, geleceğin doktoru, sağlığımızı emanet edeceğimiz, öğrencilerimizi, çocuklarımızı emanet edeceğimiz, futbolumuzu, sporumuzu emanet edeceğimiz geleceğin nesilleri buralardan yetişecek. Buralardan yetişecek güzel nesillerle de inşallah biz Türkiye yüzyılında çok başarılı, Türkiye'nin bütün dünyaya damga vurduğu yüzyılda gençlerimizle birlikte emin adımlarla yürüyeceğiz. Ben muhtarıma ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bütün herkesten de burası için destek bekliyorum ve bu sevginin buradaki iyilik evinden yayılarak artmasını diliyorum.